Günaydın. 7 ya da 8. Çekimim sanırım. <laughs> Programım diyecektim. Belki programlarım da olacaktır. <laughs> Evren söyletti diyelim. Hala Liguria'dayım. Santa Margherita'dayım. Şu güzelliği tekrar görebildiğim için. Ay, taşlar çok sert. Ve bu güzel alandan size her gün keyifle, neşeyle, coşkuyla gelip işimin başına, görevimin başına geçtiğim için, bu görevimi alıp kabul ettiğim için gayet de tam algıladıktan sonra hızla diyebilirim. Görevimi kabul edip işimin başına, görevimin başına geçtiğim için öncelikle kendime çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bana hatırlatanlara çok teşekkür ediyorum. Mavilime çok teşekkür ediyorum. Tekrar ismini anmadan geçemeyeceğim. Galaktik dostlara çok teşekkür ediyorum. Biliyorum beni bütün galaksi duyuyor ve destekliyor. Söylediğim gibi o ilk desteklenmiyorum kısmını aşıp da aslında bütün evren tarafından gani gani desteklendiğimin farkına girdiğim andan itibaren hayatımda muazzam bir dönüşüm, değişim başladı ve bunun için çok çok müteşekkirim, çok teşekkür ediyorum ve biraz daha lütfen. Bugün ne konuşmam gerekiyor, ne konuşmalıyım, ne konuşayım diye düşündüğümde her zaman ve her zaman bozulmuş olan dünyanın dengesi hakkında yine her zaman olduğu gibi girişime böyle başlamak istiyorum. Dişil enerjinin öneminden bahsetmek istiyorum. Ve dengenin bozulduğu nu da gösteren, mesela bizlerden, insanlardan gösteren, hani kadın ve erkek diye ayıracak olursak, kadınların erkek gibi, erkeklerin de kadın gibi olduğu bir döneme girdik. Mesela dün bunu bilgisini bana söylemek için, hatırlatmak için bilgiyi anladığım kadarıyla şöyle bir yol izlediler. Sürekli karşıma erkekler böyle büyük büyük memeleriyle, göğüsleriyle göründüler ve orada sorgulamaya başladığımda hatırladım ki evet, bu bilgi de daha evvel gelmişti. Ulaşmıştım o bilgiye daha evvel. Kadınlarımızın erkek gibi, erkeklerimizin de kadın gibi olduğu Ve dengenin bozulduğunu buradan da görebiliyoruz diye. O konuya daha çok fazla konuşup da dengenin bozuk olduğu alanlara örnekler verip de orayı enerjisini sulamak istemiyorum. Enerjimi yaratım gücü, enerjimizi, odağımızı verdiğimiz yerde çoğaldığı için elbette ki güzelliklerde çoğaltmayı tercih ediyorum. Sadece oranın bilgisini farkındalığı için söyledim ve geçiyorum. Farkında olmak çok önemli. Farkındalığına girdiğimiz an itibariyle artık onu sürdürmüyoruz. Gözlemci hale geliyoruz. Gözlemci hale geçmemiz zaten en ideal olması olan şey. Bir dakika. Gözlemcinin sonsuz rolünü hatırlayıp hatırlatmak. Gözlemcinin sonsuz rolünü hatırlamamız çok önemli ve rolümüz bu. Gözlemek, gözlemek, gözlemek. İçinde kaybolmak değil. Problemlerin, çilekeş hayatın içinde kaybolmak asla değil. Uyandığınız an, farkındalığına girdiğiniz an, başka türlü hayatlar da varmış. İnsanlar düşünceleriyle, vizyonlarıyla yeni hayatlar yaratıyormuş. O zaman ben neden yaratmayayım ki? Ben neden hak etmiyorum ki? Ben neden hak etmeyeyim ki? Sorularını sorarak bir uyanmaya geçebilirsiniz. Böyle bir farkındalığına girdiğiniz an artık uyumuyorsunuz. Artık uyandınız. Bu dengenin, bozulmuş olan dengenin de tekrar dengeye gelebilmesi için uyanmaların toplu toplu olması gereken dönemdeyiz. Artık zamanı geldi. O yüzden de zaten bu dönemlerde YouTube'a baktığınızda, herhangi bir kanala baktığınızda, Instagram'a baktığınızda daha çok spiritüel insanlar artış gösteriyor. Uyanış seminerleri, uyanış videoları, herkes görev başına geçmeye başladı. Çünkü hepimiz görevliyiz. Dünyada olduğumuza göre hepimiz görevliyiz arkadaşlar ve görevimizi fark etmek. Burada neden geldiğimizi uyanmak, bunu fark etmeye izin vermek, görevi alıp kabul etmek, Zamanı geldi. Hepimiz bu yüzden zaten görevini anlayanlar, görevini hissedenler diyelim. Ben de arada şüpheye düşüyorum. Doğal olarak egom var içimde. Ve yeni geçtiğim bu alanı tabii ki kabul etmek istemiyor ve ölüm gibi geliyor ona ama ben azimle ve hissettiklerimi takip etmeye cesaretini gösteriyorum. Yani bu şurada korkunun da tanımını yapayım. Cesur olmanın tanımını yapayım. Cesur olmak korkmamak değildir arkadaşlar. Cesur olmak korkumuza rağmen, korkuya rağmen ilerleme cesareti gösterebilmektir, adım atabilmektir. Cesaretin anlamı budur. Korkmamak asla değildir. Bir şeyi yapmamak, mamaktan olumlu tarafa geçemeyiz. Yani şu anki olduğunuz halinizi de kabul etmeden, olduğunuz yere şükran duymadan, olduğunuz yeri nasıl yarattığınızı fark edip onu bir gülümseme yapmadan yeni gerçekliğinize geçmeniz mümkün değil. Çok düşük bir olasılık <laughs> diyelim. Öyle bir olasılık var. Evet, kuantum sıçraması diyoruz ama o sıçramalarda çok büyük, güçlü bir şekilde geldiği için mesela anında ünlü olan ya da anında bir paraya sahip olan insanların olduğu başına geldiğinde şaşırmaları gibi. Bu para şaşırttığı için ya da şan şöhret şaşırttığı için değil, sıçramanın gücünden dolayı oluyor. O seçim gücü, orayı da korkutmak istemiyorum ama yani adım adım olup farkındalığa geçip sağlam adımlarla geçmek bu işin biraz daha keyifli kısmı diyebilirim. Ki farkına vararak geçmek kadar farkındalığa geçip algımızı yükseltip, gözlemciliğimizi yükseltip, gözlemci olarak, farkında olarak yükselmek çok büyük keyif. <laughs> Çok büyük keyif ve elbette ki güvenli de aynı zamanda. Evet, ben arı kardeşlere gün geçmiyor ki farklı kardeşler yanıma gelmesinler. Biliyorum ses tonum sizin çok hoşunuza gidiyor tatlışkolarım benim. Evet, görevlerimizden bahsediyordum. Herkesin bir görevi var. Tabii ki bu dünyaya geldiğimize göre, gelmeyi seçtiğimize göre bir görevimiz var, hediyelerimiz var. Onları da duyabilmemizin tek yolu zihinleri sakinleştirip Ah. Saat 7 mi oldu? Evet, saat 7 olmuş. Ben bu arada 5.30'da uyandım bugün. <laughs> Her gün biraz daha erken uyanıyorum. Bunun için de şükürler olsun. Biraz daha lütfen. Ne diyordum unuttum. Ha, zihinleri işte bak, zihin girdi araya hemen zihinden bahsedince. Zihinleri sakinleştirip derin bir nefes alıp sakinleşip sakin halinizi versiyonuna geçip sorduğunuz soruların gelen cevaplarına dinlemeye, hissetmeye açık olmak, kendimize izin vermek. O zaman bütün soruların cevabını geldiğini göreceksiniz, hissedeceksiniz. Ve ben bayağı bir süre zorlandım bu konuda çünkü zihnim <laughs> süper hızla çalışıyordu sağ olsunlar. Ve çok çok meditasyonlar yaptım. Hala devam ettiğim bir meditasyon var. 3 sene vermişti bana canım hocam Esra Banglıoğlu. O kadar zihnim full çalışıyordu ki o bana bu dişil enerjisi muazzam yüksek, en yüksek tanıdığım kişiydi şu ana kadar, Mavili'yi tanıyana kadar. Ay ne kadar tatlı ikisini de tanıdım ya. Çok, çok şanslıyım, çok şanslıyım. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Bu kadar dişil enerjilerine sahip çıkan iki kadını tanımış olmaktan ve onlarla çalışmış olmaktan, onlarla iletişim olmasından muazzam derecede haz duyuyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bu kadar keyif veren bir çalışmaların içinde, onlarla beraber ilişkiler içinde olduğum için şükürler olsun. Çok güzel bir duygu, çok güzel bir keyif. Ve ben de onların yolunda gitmeyi niyet ettiğim, seçtiğim içinde kendimle gurur duyuyorum ve de kendimi tebrik ediyorum. Ah canım ben, oh ben buradan sevgilerimi göndereyim kendime. Ve Esra'cığım bana bu ödevi vermişti. Ah, size hemen bunu vermem gerekiyor, onu anladım. Şöyle, şimdi ekran ayna görevi gördüğü için bu kısım benim sağım, bu kısım solum. Acaba vermiş miydim size? Emin değilim ama tekrar verelim. Hiç sakıncası yok. Verdiysem bile her videoyu belki herkes izlemiyor olabilir. Sadece bu videoyu açıp izleyenler olabilir. Umarım birileri izliyordur. Bir katkısı olur.
Sağ elinizin baş parmağını sağ burnunuzun deliğini kapatıyoruz ve bu elimiz de kapalı bir şekilde, parmaklarımız kapalı bir şekilde yukarıda tam ortada böyle soldan nefes veriyoruz. Ağzımız kapalı, gözler kapalı, üçüncü göze odaklı bir şekilde. 3, 5, 11 var mıydı hatırlayamadım ama onun bir sonraki videoda söyleyebilirim. 31 dakika, ya 3 dakika ya 5 dakika, 11'den emin değilim ve 31 dakika. Bu Kundalini yoganın meditasyonu ve dişil enerjiyi aktive ediyor. Sol burundan nefes aldığımız için sağ aktive ediyor. Vücudumuzun solu sağ beyin kontrolünde. O yüzden sağ beynimiz dişil enerjimizi, sol vücudumuzun solu da dişil enerjimizi temsil ediyor ve beyin solu aktive ediyor. O yüzden bunu nefesin böyle alıp verdiğimizde dişil enerjiye geçmiş oluyoruz. Dişil enerji demek kadın demek değil, yeniden altını çiziyorum. Dişil enerji, suyun enerjisi, dinginlik, sakin olmak, akışta kalmak, anda olmak ve anın içerisinde atıyorum bir tehlike geldiği zaman onu hissedebilmek. Tehlike geldiği zaman kaçmak eril enerji, fakat onu hissetmek, önden hissetmek dişil enerji. Sezgilere açılmak, sezgi tamamıyla dişil enerji. Görülenin ötesini görme becerisi dişil enerji. Suyun bana yardım et, hatırlat bana. Suyun gücü dişil enerji. Anda olmayı söylemiştim galiba. Anda kalabilme becerileri dişil enerji. Toplayıcı, bağışlayıcı, sevgi dolu olma, şefkat, dişil enerji. Şimdilik aklıma böyle geldi. <laughs> Daha çok şey var ama her zaman tabii ki gelmiyor aklıma her şey. Bu arada sabah erkenden kalktığım için de birazcık donuk oluyorum ama kendimi içimde bir heves, bir coşku olduğu için tabii ki bilgilerin akışına da izin veriyorum. Geliyorlar da. Teşekkür ederim ve biraz daha lütfen.
Yani her şey içimizde, her şey, bütün güç bizde. Sonsuz sınırsız varlıklar olduğumuza göre her şey bizde. Aslında bu hayatın sırrı. Sonsuz sınırsız varlıklarız. Düşündüğümüz, hissettiğimiz her şeyi yaratabiliyoruz. Ve o yaratım gücü de isteklerimiz doğrultusunda olmuyor. Biz hangi hissiyatlara sahipsek içimizde, o hissiyatları okuyup bize olduğu gibi aktarıyor evren. Elbette ki sözlerimiz çok değerli, çok kıymetli ki daha çok aslında tekrar tekrar kullandığımız, sohbet arasında ağzımızdan kaçan cümlelere dikkat edersek, gözlemci olursak, gözlemci olmak çok önemli demiştim. Önceki videoda da bugünü gözlemci olmaya ayırın demiştim. Umarım ayırmışsınızdır. Ayırdıysanız lütfen buraya da mesajlarınızı yazın. Ve dişil enerjiniz ne zaman aktive oluyorsa, farkındalığa girdiğiniz anda, fark ettiğinizde lütfen bana da iletin. Lütfen katkıyı siz de sağlayın. Katkı olun ve katkı alacaksınız. Bunun sözünü, garantisini veriyorum. Dünyanın dengesi demiştik. Tekrar dönüyorum oraya. Dengeler bozulmuştu ama dengeye gelme yolları, kapıları açıldı. Ve siz de eğer ki belki başlangıçta bir desteğe ihtiyacınız olabilir. Ben tüm destekleri açtım kendime. Hatta hala da almaya devam ediyorum. Bunda hiçbir sakınca görmüyorum. Aksine destek, ekstra destek olarak görüyorum. Mesela yaşam koçluğu sertifika programına katıldım. Yaşam koçuyum. Aynı zamanda o bilgilere, bilgeliğe, farkındalığa ilk geçişim o ve daha öncesinde workshoplarla başladı. Sonrasında Frederick Dodson'la çalıştım mesela. Frekanslar üzerine, enerji üzerine, anda kalma üzerine. Çok, çok hemen hemen bütün workshoplarını yaptım onun. Sonrasında dişil enerji çalışmalarına katıldım. Enerji çalışmalarına katıldım. Maviliği tanımamla beraber, YouTube'da karşıma çıkmasıyla beraber. Onun arkadaşları diye önerdiği Sbarı Fadime, Mehtap, Feliha Mehtap, Funda Karaarslan, Maviş, Hepsiyle çalıştım. Maviş'le çalışmadık henüz ama <laughs> o bana çalıştı. <laughs> Bir gün benim için çalışmışlar. Rüyalarında benim için çalıştığını söylemişti. Onunla çalışmayı çok niyet ediyorum. En başından beri o niyetim var. Onunla da çalışacağım. Bu destekleri almaya kendimi açtım ve izin verdim. Tabii ki destek almak kadar keyifli bir şey yok. İlk videolarımda da söylemiştim. Bir hedef belirlediğinizde, bir arzunuz olduğunda, varmak istediğiniz bir yer, herhangi bir şey olduğunda, o yere varışı destekler hızlandırabiliyor, konfor sağlayabiliyor. Mesela işte bunun aynen örneğini vermiştim. 600 kilometre ötede bir deniz kenarına gitmek istiyorsam mesela, oraya giderken bisiklet mi kullanıyorum, bisikletle mi gidiyorum yoksa jetle mi gidiyorum? <laughs> Arasında bayağı bir fark var. Evet, sonuçta varıyorum istikametime elbette ki. Ay, bu demek değil ki benim kendi özümün gücü bisiklet gücünde asla demek değil. Ama belki kendimi tıkadığım bazı yerler var ki bunu benim deneyimim sırasında böyle oldu. Kendimi tıkadığım bayağı yerler oldu zihin kontrolü sayesinde tabii ki. Zihnimi akışa geçirmekte zorlandığım için, akışta dişil enerjide olmadığım için, maskülen enerjim daha kuvvetli olduğu için, zihin oyunlarında kendimi kaybettiğim için, kaybetmeye izin verdiğim için ben bisikletle gidiyordum ve daha ötesine zorlandığımı hissettiğim için de destek almaya kendimi açtım. Destek almaya izin verdiğim anda da hayatıma bütün bu güzel insanları kattım. İyi ki diyorum, iyi ki de onları katmışım. Hala da katmaya devam ediyorum. Bana muazzam destek oldular. Oldukları için çok teşekkür ediyorum ve biraz daha lütfen. Şimdi de benim katkı olma zamanım geldi. Ve bu çok çok hızlanmaya başladı koronayla beraber. Ben katkı olmaya başladığım an muazzam bir akış gerçekleşti benim için. Muazzam bir çalışma, muazzam bilgiler gelmeye başladı. Evrenin her tarafından bana bilgilerin geldiğini biliyorum artık, hissediyorum. Yani bizzat geliyor. Yani ben de kanalım artık. Kanalmışım zaten daha doğrusu. <laughs> Farkına yeni vardım. Farkındalığa geçtiğim için şükürler olsun. Evet evrenciğim, hazırım.
Gönüllüyüm, rehber ruhum. Aslında hepimiz kanalız. Sadece kabul etmemizi bekliyor o görev bizi. Ben de kanallığımı kabul ediyorum. Ve 30 Ağustos'u hatırlatıyorum tekrar. 30 Ağustos eğer bu videomu daha geç izleyenler olacak olursa elbette ki seminerlerime devam edeceğim. Katkı olmaya devam edeceğim. Görevimi hızla, keyifle devam edeceğim. Yani hızlı olması için değil ama görevimi alıp kabul ettiğim için bunun coşkusu ve içimde muazzam bir enerji hissediyorum, bir coşku hissediyorum, bir böyle <laughs> falan diye <laughs> çıkacak bir taraflarımdan. <laughs> Bu ışıklar, daha önce de söylemiştim, ışıklar çıkıyorlar, çıkması gereken yerlerden. Teşekkür ederim biraz daha lütfen. Tabii ki gülerek, tabii ki neşeyle, olduğum halimle ben neşe enerjisi getiriyorum bu dünyaya. Müzik getiriyorum, renk getiriyorum, ritim getiriyorum. Bu özelliklerimin hepsine sahip çıkıyorum. Bu videoyu diyordum, daha geç izleyenler olursa, 30 Ağustos'a yetişemeyenler olursa eğer hiç merak etmeyin. Videoda beni izlediğinizde, beni herhangi bir yerde dinlediğinizde eğer ki içinizde titreşim uyanıyorsa, içinizde coşku katıyorsa o zaman benim bu yapacağım çalışmaya aitsiniz demektir. Almanız gereken şeyler var demektir. Elbette ki zorunluluktan değil, destek açısından ve buraya aitsiniz demektir. İçsel rehberliğiniz, ruhunuz sizi yönlendiriyor demektir. O yönlendirmeye izin verin ve dinleyin. Hiçbir şekilde demiyorum ki sizin yerinize ben yapabilirim, asla. Siz izin vermediğiniz sürece ben destek de veremem zaten. Eğer ki bu desteğe kendinize o lineada, o rayda görüyorsanız, o hatta görüyorsanız hepinizi bekliyorum. O görenleri içten zaten kıpraşanlarınızın hepsini bekliyorum. Çünkü onlar demek oluyor buraya ait olanlar. Sadece onları bekliyorum. Hazır olanları bekliyorum. Yeni görevlerini hissetmeleri, açılmaları, destek almaları için sizi bekliyorum. Hissedenleri tabii ki. Ben hissettim, hissetmeye devam ediyorum ve hepimize dengede, dengelendiğimiz. Bu arada yeni bir bilgi geldi bugün, bu sabah. Ritim bozukluğu olanlar varsa da vücudunun herhangi bir yerinde kalp vesaire ritim bozukluğu olanlarınızı da bekliyorum. Onların da şifalanacağı bilgisi geldi. Ve harika, bol yaratımlı, gözlemci olduğunuz, Hayatın akışına kendinizi keyifle bıraktığınız, güvenle bıraktığınız, güvendiğiniz mucizelerle dopdolu bir gününüz olsun. Liguria'dan sevgiler. Santa Margherita'dan.